Sosyal medya fenomeni Candan Kardeşler aylardır cezaevinde. Anne Umut Candan kızlarının cezaevi yaşamını yine Show Haber'e anlattı ve aşırı zayıfladı dediği kızı Nihal'e ne olur yemek ye diye seslendi. Damadına da büyük bir sitemi vardı.
Benim çocuklarım suçsuz, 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 suçsuz. Çok kilo verdi, her gittiğimizde ağlıyor. Tez vakitte çocuklarıma kavuşmak istiyorum. <laughs> Yani çünkü biz, bizim suçumuz yok.
Haykırdı, isyan etti, ağladı. Candan Kardeşlerin annesi aylar sonra yine Show Haber'e konuştu.
Cennete gitmek istiyorum diyorum sürekli. Şu an tek tek duam yani bir an önce sağlığına kavuşması.
Bahar ve Nihal Candan kardeşler yaklaşık beş buçuk ay önce suç örgütüne dahil olma iddiasıyla tutuklanmışlardı. Şu anda anneleri Umut Candan, Nihal Candan'a çağrıda bulunuyor.
Nihal'im ne olur kuzum ne olur yemek ye annem. Sana bir şey olursa biz ne yaparız annem?
İddiaya göre Nihal Candan cezaevinde yemek yememeye başladı ve şu anda kilosu kırk kilo civarında.
En fazla kırk bir kırk ikidir. Çok bitkin, çok kötü, böyle konuşamıyor. Kendi kendine kul hakkına giriyor Nihal. Kendine eziyet ediyor. Şöyle diyor, bu dünya kötü, ne işim var benim bu dünyada? Benim çocuklarımda bir kere suç işleme kapasitesi yok.
Anne Umut Candan damadı Faruk Çiçek'in de kızını aylardır ziyaret etmediğini söyledi.
O gelseydi benim çocuğum şen şakrak olurdu orada. Belki ondan iyice depresyona girdi. Yani o olsaydı bence girmezdi. Ama çok aşıktı. Gerçekten çok seviyordu.
Sitem ettiği damadına çağrı yaptı.
Farukcuğum, ben senden gerçekten şunu istiyorum. Yani manevi olarak yani sana çok ihtiyacı var. Senin sevgini, yerini ne yazık ki biz alamıyoruz. Yani bir gidip en azından hani bir sarılabilir. Sarılsa iyi olur. Keşke bir gitse, bir sarılsa. Başlarda çok destek oldu ama sonra yok yani.
Candan Kardeşlerin annesi kızlarına giysi almak için borca girdiğini de anlattı.
İçeride nasıl kıyafetler giyiniyor?
Ben alıyorum annem. Ben şu an yani eksi yüz bindeyim. Hep bu taksit işte. Yani çocuklara moral olsun.
Kimmiş şişko? Sensin şişko.
Annesine göre cezaevi Bahar Candan'ın kariyer planını da değiştirdi.
Bahar da artık hukuk fikrinden vazgeçti. E, o tıp okumak istiyor. Bahar tıp okuyacak. Ortalarda gözükmeyeceğiz. Instagram olayı sıfır. Kapatacağız diyorlar.
Umut Candan Seçil Erzan'la aynı koğuşta kalan kardeşlerin bu durumdan da şikayetçi olduğunu söyledi.
Birlikte kalıyorlar ama pek anlaşamıyorlar.
Bu arada Nihal Candan'ın sağlık durumuyla ilgili de çalışma yapıldı.
Hastaneye sevkini istedik. Bir an önce iddianamenin hazırlanmasını istiyoruz ki sonuca erişelim.
Tamam işte elen, Bahar elendi.